Merhaba sevgili Toskoparan hayranları. Bu videomuzda sizlere Toskoparan iskender dizisi oyuncuları, yaşları ve genel hatlarıyla bazı özelliklerinden bahsedeceğim. Eğer video hoşunuza giderse like atmayı, kanalımıza abone olmayı ve daha fazla içerikten anında haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın. Son olarak da sizlere hala indirmediyseniz Toskoparan duvar kağıtları uygulamasını önermek istiyorum. Çok havalı duvar kağıtlarından istediğinizi seçip kolayca telefonunuza arka plan yapabilirsiniz. Şimdi hemen videomuza geçelim. İlk olarak dizimizin başrolü ve hepimizin sevdiği yakışıklı oyuncu Çağnefe ile başlamak istiyorum. Çağnefe 6 Haziran 2007 tarihinde İstanbul'da doğdu. Yani şu anda 13 yaşındadır. Yakışıklı oyuncu İkizler burcudur. İsterseniz İkizler burcunun kişisel özelliklerinden de biraz bahsedelim. İkizler burcu insanları hızlı düşünür ve çabuk hareket ederler. Aynı anda birkaç işi birden yapabilirler. Onların adapte olamayacakları iş yoktur. Pratik zekalarıyla çekici ve akıllıdırlar. Şimdi Çağan'ın burcunun yani ikizlerin fiziksel özelliklerinden bahsedelim. Güzel bir fiziğe sahiptirler. Uzun boy, biçimli bir beden, uzun kol ve bacaklar, koyu kumral saçlar, kahverengi gözlere sahiptirler. Gözleri keskindir ve uzağı çok iyi görürler. Gözlemcilikleri çok güçlüdür. Fiziksel özellikleri de Burcu'nun fiziksel özelliklerine yakın olsa da tam olarak doğru değildir. Çağ'ın göz rengi Ela'dır. Sıradaki oyuncumuz ise yine dizinin en sevilen karakterlerinden Asya'yı canlandıran Tuana Nastiriaki. Tuana 20 Ekim 2006 yılında dünyaya gelmiştir. Yani şu anda 14 yaşındadır. Burcu ise terazidir. Gelin terazi burcunun özelliklerine kısaca bir bakalım. Kararsızlıkları ile ünlü cazibe sembolü karşınızda duruyor. Nedenini bilmediğiniz bir çekim gücü etkisi altına girdiğinizi fark ettiğinizde iş işten çoktan geçmiş olacaktır. Onların büyülü bir havası vardır. Ritmik hareketleriyle dans eder gibi bir yaşam sürer. Onun yanında kızgınlıklarınız yok olur. Kafasında müthiş bir denge vardır. Onun ne düşündüğünü bilemezsiniz. Uyumlu ve sevecen yapısının altında gizli bir güç vardır. Şimdi Tuana'nın burcu olan Terazi'nin fiziksel özelliklerini inceleyelim. Terazi burçlarının fiziksel yapıları çok güçlüdür. Uzun boylu, ince vücutlu, düz kahverengi saçlı, yuvarlak yüzlü, beyaz tenli ve koyu renk gözlüdür. Baharatlı, soslu, şekerli gıdalara düşkün olması nedeniyle çok fazla kilo almaya müsaittir. Yaşam boyunca sürekli egzersiz yapmak zorundadır. Aksi takdirde ileri yaşlarda şişmanlık kaçınılmaz olur. Toskobaran İskender dizisinde Elif karakterine can veren Lea Kırşan 23 Mayıs 2008 tarihinde İstanbul'da doğmuştur. Leya şu anda 12 yaşındadır. Burcu ikizlerdir. Gelin biraz ikizler Burcu fiziksel özelliklerinden bahsedelim. Güzel bir fiziğe sahiptirler. Uzun boy, biçimli bir beden, uzun kol ve bacaklar, koyu kumral saçlar, kahverengi gözlere sahiptirler. Gözleri keskindir ve uzağı çok iyi görürler. Gözlemcilikleri güçlüdür. Dizide kötü bir karakter olan Tayfun'u da canlandırsa hepimize çok sempatik gelen Esat Polat Güler 14 Ekim 2007'de doğmuştur. Yani şu anda 13 yaşındadır. Burcu ise terazidir. Gelin biraz terazi burcunun özelliklerinden bahsedelim. Başarılı olmak için imkansızlığı değil kendini yücelterek elle tutulur konular üzerinde uyumlu bir sessizlikle çalışır. Şimdi terazi burcunun fiziksel özelliklerinden biraz bahsedelim. Terazi burçlarının fiziksel yapıları çok güçlüdür uzun boylu, ince vücutlu, düz kahverengi saçlı, yuvarlak yüzlü, beyaz tenli ve koyu renk gözlüdürler. Dizide kötü kız rolüyle tanıdığımız Duygu yani Ülkü Hilal Çiftçi 11 Ocak 2009 tarihinde Zonguldak'ta doğmuştur. Yani şu anda 12 yaşındadır. Burcu ise Oğlak'tır. Gelin kısaca Oğlak Burcu'ndan bahsedelim. Geleceği ayrıntılı biçimde planlamaya çalışan Oğlaklar bu özellikleri nedeniyle sık sık kuruntulara kapılarak depresyona girerler. İşleriyle aşırı meşgul olduklarından insanlarla zor ilişki kurarlar. Fakat hiçbir zaman kendilerini yalnız hissetmezler. Gelin biraz da Oğlak Burcu'nun fiziksel özelliklerinden bahsedelim. Fiziksel özellikleri kısa boy, ince yapı, uzun ince bir yüz, uzun belirgin bir çene, saçlar genelde siyahtır, beden dar ve uzun bacaklara sahiptirler. Dizleri genelde çıkıntılıdır. Güzel bir yüz yapıları vardır. Dizinin yaşı en küçük oyuncusu olan Deniz Erayvaz, 23 Şubat 2009 tarihinde İstanbul'da doğmuştur. Yani şu anda 12 yaşındadır. Burcu ise balıktır. Gelin biraz balık burcundan bahsedelim. Sabır, ele açıklık ve duyarlılık bu burçta doğan kişilerin en önemli nitelikleridir. Büyük bir inanın, inandırma yetenekleri vardır. Dürüst, vicdan sahibi, sadık ve uysaldırlar. Biraz da balık burcunun fiziksel özelliklerinden bahsedelim. Balık etinde olup kol ve bacakları kısadır. Soluk tenli, açık kahverengi gözlü, uykulu gibi mahmur gözleri vardır. Kilo almaya meyillidirler. Yaşı ilerlediği zaman alın açılır ve şakaklardan beyazlamaya başlar. Sizlere toz koparan ile ilgili harika bir uygulamadan kısaca bahsetmek istiyorum. Bu uygulama ile yan tarafta gördüğünüz harika resimleri duvar kağıdınız yapabilirsiniz. İndirmek isterseniz linki açıklama kısmında ve yorumlarda bulunuyor. Şimdi videoya devam edelim. Dizide Ayberk karakteri olarak tanıdığımız Mert Erdoğdu 18 Ocak 2007'de doğmuştur. Yani şu anda 14 yaşındadır. Burcu ise oğlaktır. Oğlak burcu özellikleri ise şöyledir. Gerçek bir oğlan iki temel özelliği vardır. Güvenirlilik ve dürüstlük. Çok gelişmiş bir görev duyguları vardır. Bazen başkalarının başarısızlıklarını abartırlar. Oğlaklar arkadaşlarıyla ilgili çok iyi sırdaş olurlar. Para konusunda dikkatli olmalarına rağmen ele açık insanlardır. Dizide Sinan karakterine can veren Yağız Kılınç 16 Temmuz 2007 tarihinde İstanbul'a dünyaya gelmiştir. Yakışıklı oyuncu şu anda 13 yaşındadır. Burcu ise yengeçtir. Şimdi de yengeç burcu özelliklerinden bahsedelim. Yaşamlarındaki her konuda aşırı bir şekilde hassas, alıngan ve kuruntulu olan yengeçleri tanımlayan sözcük hisselerimdir. Sorumluluk duyguları çok gelişmiştir. Her işte olağanüstü olan ayrıntıcılıkları işlerinde mükemmelliyetçiliği getirir. Aynı sorumlulukları karşılarındakilerden de beklerler. Yengeçler duygusallıkları ve duyarlılıkları ile tanınırlar. Şimdi de kısaca yengeç burcu fiziksel özelliklerinden bahsedelim. Gerçek yengeç burcu insanı fiziksel olarak soluk, beyaz tenli, orta ve kısa boylu, yuvarlak yüzlüdür. Gözleri genelde gri veya mavidir. Saçları mat ve kahverengi olur. Dizide Ece karakterine can veren Defne Erşen 5 Ağustos 2008 tarihinde İstanbul'da doğmuştur. Yani şu anda 12 yaşındadır. Burcu ise Aslandır. Gelin kısaca Aslan burcunun özelliklerine bakalım. Aslan kraldır, önderdir. Başkalarının yaşantılarını da onlar adına düzenlemek isterler. Her şeye karışırlar kibirlidirler. Bu nedenle onları tanımlayan sözcük yönetimdir. Yaşam, yaşam sahnesinde her zaman parlayarak odak noktası olmak isterler. Gelin biraz da Aslan Burcu'nun fiziksel özelliklerine bakalım. Aslan Burcu'nun tipik fiziksel özellikleri boyları genelde uzun ve kemikleri kalındır. Omuzları geniş, kasları gelişmiştir. Açık renkli saçlı, pembe beyaz tenli, büyük ve yuvarlak başlıdırlar. Gözleri iyi görür. Eğer video hoşunuza giderse like atmayı, kanalımıza abone olmayı ve daha fazla içerikten anında haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın. You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different, man? You must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible, it's not probable, you're responsible. Too many obstacles, you gotta stop it, yo. You gotta take it slow. You can't be a pro, no, it's your time no more. Who the fuck are you to tell me what to do? I don't give a damn if you say you disapprove. I'm gonna make my move, I'm gonna make it soon, and I'll do it cause it's what I wanna fucking do. Cause all these opinions and all these positions, they come in in millions, they block your vision. But no, you can't listen, that shit is all fiction. Cause you hold the power you're as long never as you're dreamin'. Gonna make it there's no way that you make it And yeah, maybe you can fake it But you're never gonna make it Are you just gonna take that? Make them take it all back Don't tell me you believe that Are you just gonna take that?